Bugün elimde bir Sony Xperia Z3 var ve bununla ilgili bir oyun incelemesi yapacağım. Eğer geniş ve daha detaylı bilgilere sahip olmak istiyorsanız hemen şu aşağıda bulunan linke tıklayarak detaylı incelemeye gidebilirsiniz. Fakat çünkü bu videoda sadece oyun incelemesini yapıyor olacağız. Şimdi burada iki tane şeyi aslında inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi gördüğünüz gibi şu an %72 batarya var. Hemen bunu şuraya not alıyoruz. Ve saat de 23.09, %72 bataryayla oyuna başlayacağız. Ne kadar batarya harcadığını, ne kadar ısındığını göreceğiz. Ek olarak Sony Xperia Z3'ün güzel bir özelliği olan ekranı kaydetme özelliğini de deniyor olacağız. Şimdi buraya tıkladığınızda ilk başta yukarıda görüyorsunuz bazı opsiyonlar açılıyor. Bu da taşınabilir bir ekran bu arada, böyle taşıyabiliyorsunuz. Şunu küçültebiliyorsunuz dilerseniz böyle. Ek olarak burada hemen şuraya tıkladığınızda kendinizi de görebiliyorsunuz. Dilerseniz ön kameradan sizi de kaydediyor. Fakat şimdilik gerek yok. Şu sağ kısmına tıkladığınızda ne kalitede kaydetmek istediğinizi gösterebiliyor. Tam HD, HD, VGA. Biz Full HD'yi seçelim. Ek olarak da doğrultuyu landscape mi portrait mi, yani böyle mi yoksa böyle mi tutacağınızı gösteriyor. Landscape yapıyoruz çünkü bu şekilde tutmak demek oluyor. Sonra da hemen şuraya bastığınızda kaydetmeye başlıyor. Biz şuradan dilerseniz hemen sesi açalım. Bu şekilde oyuna girdiğimizde de sesimiz çıkıyor olsun. Şunu tıkladığımızda gördüğünüz gibi hemen şu yukarıda duruyor. Şunu şöyle köşeye alalım. Bir yandan da oyunun sesini açalım. Şimdi ilk başta şuna evet diyelim. Bir iki tane dosya kontrolü yapacak. Yapsın. Bizce bir sakıncası yok. Ve Asphalt 8 oyununu oynuyoruz. Bu Google Play üzerinde ücretsiz bir oyun. Dilerseniz indirip kurabilirsiniz. Dikkat edeceğim şeylerden bir tanesi, biliyorsunuz bahsettiğim üzere bir süre oynayacağız. Ne kadar ısındığını göreceğiz. Ne kadar batarya harcadığını göreceğiz. Ve ek olarak da bu özelliği de bir yandan deneyimleyeceğiz. Buna göre de zaten şu an ekran üzerinden göreceksiniz. Tamam diyelim. Şunları dilerseniz hemen çıkalım. Sesi biraz şuradan açalım dilerseniz. Sesinin kaliteli olduğunu söyleyeyim. Zaten Sony'nin en güvenilir noktalarından bir tanesi kamera. Diğeri de şey. Yerel veriyi tutalım. Evet. Şimdi dilerseniz hemen şu ayarlardan ben bir kontrolleri düzelteyim. Çünkü şu şekilde oynamayı daha çok seviyorum. Tamamdır. Şunu şöyle biraz sağa kaydıralım. Buradan geri diyelim. Geri diyelim. Ve hemen bir hızlı yarış yapalım dilerseniz. Hayır, istemiyorum.
Klasik bir yarış yapalım. İleri diyelim hemen şuraya. İleri. Yarışa başla. Şunu da hemen şöyle dilerseniz köşeye alalım. Şimdi biraz cihazdan anlatmam gerekirse Snapdragon 801 bir işlemci kullanıyor. Bu da 4 çekirdekli 2.5 GHz'lik bir işlemciden bahsediyoruz. Ek olarak da Adreno 330 bir grafik kartı var. Ve işin güzel kısmında 3 GB'lık bir RAM'i var. Bu da oldukça yüksek bir rakam. Dilerseniz biraz kısalım şöyle, birbirimizi duyarız hem bu şekilde. Yani içinde gerçekten büyük ve kaliteli bir işlemci olduğunu ve RAM olduğunu söyleyebilirim. Ek olarak da 3 GB'lık bir RAM'den bahsediyorum ki 3 GB şu an için zaten piyasadaki en iyi RAM grubu. Şimdi herhangi bir takılma yaşayacağımı hiç sanmıyorum. Yine yaşarsam zaten bilahare siz de buradan görüyor olursunuz. Fakat esas olarak merak ettiğim şey ne kadar ısındı. Çünkü 4K video kaydında ısınması zaten normal ama biraz fazla ısındığına dair genel şeyler var. Kanılar var. Dolayısıyla acaba ısınmayla ilgili bir sorunu mu var Z3'ün? Çünkü Z2'de bu sorun vardı. Mesela aynı oyunu farklı farklı cihazlardan da oynadığımda henüz şu an sol elimde olan ısınmayı o diğer cihazlarda görmüyorum. Üstelik daha oyuna çok daha yeni başladık. Ek olarak bataryanın ömrü de oldukça mühim. Tamam, güzel bir sisteme, güzel bir donanıma sahip olabilir ama çok fazla ısınması da sorun yaratır. Çünkü yani şu an mesela CPU'nun nerede olduğunu söyleyeyim. Sol elimin hemen üzerinde ve orada hafif bir ısınmalar hissetmeye başlıyorum. Bunu Samsung Galaxy Note 3'te ya da Note 4'te bu kadar fazla hissetmediğimi söylemeliyim. Ha yine de ne kadar büyük bir sorun diye soracak olursanız çok da büyük bir sorun değil. Bunu da ekleyebiliriz. Şöyle hemen köşeyi dönelim. Bu arada güzel bir grafik motoruna sahip. Ben şahsen Asphalt 7'yi daha çok fazla seviyorum. Yani normal oynamalarda. Fakat biraz daha hareketli bir oyun olduğu için Asphalt 8'i daha çok incelemeyi şey yapıyorum. İncelemelerde kullanıyorum. Ama işte fena değilimdir yani bu oyunda da söyleyeyim. Bakalım şu birinciyi yakalayabileceğiz mi derken. Şöyle şuradan yukarı çıkalım. Derken az daha çarpıyorduk. Neyse tamam, yakaladık. Şuradan da bir takla atalım. Takla atarsak daha fazla nitro verecek nasılsa. Hoppa. Evet. Sonra nitroyu açalım. Şimdi 5.2 inçlik bir ekrana sahip. Bunu söyleyelim. 5.2 inç oyun deneyimi için çok güzel. Fakat çerçevelerin de biraz kalın olduğunu söylemek durumundayım. Yani Samsung Galaxy Note 3'ün 5.5 inçlik bir ekrana sahip olduğunu düşünün. Ve bu da 5.2 inçlik bir ekrana sahip. Bu halde dahi ikisinin de toplam kasa boyutu aynı. Yani çerçeveleri biraz kalın olmuş. Bunu söyleyeyim. Ama yine de ince ve nazik bir tasarıma sahip. Yani şık bir tasarıma sahip. Yani herhangi bir plastiğin kullanılmaması çok büyük bir artı olmuş. Derken hadi aslanım, evet birinci bitirdik.
Şimdi yaklaşık ne kadar? 4 dakika falan oldu ve ben arka kısımda şurada, özellikle şurada bir ısınma hissediyorum. Çok mu rahatsız ediyor? Etmiyor. Fakat çok çok da güzel bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim. Ek olarak ekranın da kaydedildiğini hatırlatmam gerekiyor. Bu da bir ısınmaya neden olacaktır illaki. Evet, dilerseniz şöyle bir geri gelip yüzde kaç batarya harcadığımıza bakalım bir. Şuraya tıklayarak. Şu an %69'a kadar düşmüşüz. Hemen yazalım şunu ve 23-15 saat. Yani yaklaşık bir 6 dakikadır şey yapıyoruz. Bir dakikadır da bu programı çalıştırmayı yaptıysak diyelim 5 dakika civarı. Zaten hemen şu yukarıdaki sayaçtan da görüyorsunuz. 5 dakikada yaklaşık bir %3 civarı batarya harcamış. Hemen şunu da şuradan kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi bunu da kaydetti. Dilerseniz hemen şuradan buraya basıp da bunu açabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Genel olarak bu incelemeden söyleyeceklerim bunlardan ibaret.
Biz şuradan dilerseniz hemen sesi
Çok Inception oldu bu arada. Genel olarak bu incelemeden söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Lütfen aşağıda bulunan beğen ya da beğenme düğmelerine tıklayın. Bunları gerçekten ciddiye alıyorum. Oyun için güzel bir performans olduğunu söyleyeyim. Çünkü ekranı çok güzel. Full HD bir ekran. Yüksek PPI var, yüksek işlemcisi var ve yüksek RAM'i var. Bir oyun makinesinde bulunması gereken her şeye kendisi sahip zaten. Biraz fazla ısınıyor. Tek handikapı bu. Fakat yine de tercih edilebilir. Ürünün güncel fiyatını soruyorsanız eğer hemen şu aşağıdaki açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak öğrenebilirsiniz. Şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Bu şekilde yeni videolardan haberdar olursunuz. Herhangi bir sorunuz varsa da yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.